Arkadaşlar herkese merhaba, ben Murat Hoca. 2024 ALES 1 sözel bölümün tanıtım videosuyla birlikteyiz. Sizler için çok güzel bir kamp hazırladım. Gerek eğitim setleriyle gerek canlı derslerle şöyle 2-3 ayımızı çok güzel değerlendireceğimiz bir eğitim setimiz ve sözel canlı dersimiz değerli arkadaşlarım. Şimdi bu eğitim setimizin ve canlı dersimizin detaylarına bir bakalım. Şimdi kampımız değerli arkadaşlarım 3 bölümde oluşuyor. Paragraf eğitim seti, sözel mantık eğitim seti ve canlı dersimiz. Hemen bakalım paragraf eğitim setimizde neler var. Paragraf eğitim setimizde, yani bu eğitim setini aldığınız zaman 3 içerikle karşılaşacaksınız. Birincisi kategorize edilmiş konu anlatımı, diğeri sözel soru çözümleri, diğeri de PDF'lerimiz değerli arkadaşlarım. Şimdi bu kategorize edilmiş konu anlatımı ne demek, sözel soru çözümleri ne demek, PDF'lerde neler ulaşacağız, hangi PDF'ler var, bunlara bakalım değerli arkadaşlarım. Şimdi kategorize edilmiş konu anlatımı. Malumunuz ÖSYM sözel bölümde 11 başlık sormaktadır değerli arkadaşlarım. Bunlar işte boşluk doldurma kelime, boşluk doldurma cümle, sıralama kelime, sıralama cümle, akış bozan ifadeler, yer değiştirme, kesin yargı bulma, ana düşünce konu, yardımcı düşünceler, çıkmış, çoklu sorular ve alt çizili söz öbekleri. Bu zamana kadar ÖSYM'nin sorduğu sözel bölümdeki, paragraf bölümündeki başlıklarımız bunlar değerli arkadaşlarım. Ben bunları ayrı ayrı işledim. Yani özellikle mesela boşluk doldurmayı beraber işlemedim. Bak, boşluk doldurma ikiye ayrılır aslında. Bir kelime ayrıdır, cümleni ayrıdır. Ya da sıralama kelime gruplarının çözüm mantığı ayrıdır, sıralama cümlelerin çözüm mantığı ayrıdır. Ben bunları hepsini ayrı ayrı inceledim ve toplam 11 başlığımız oluştu. Burada değerli arkadaşlarım işlediğim, anlattığım konuların süreleri de, dakikalar da burada var. Değerli arkadaşlarım, buradan da bakabilirsiniz. Toplam 5 saatte ben kategorize bir şekilde paragraftaki konu anlatımını bitirmişim. Şimdi gelelim sözel soru çözümlerimize. Sözel soru çözümlerimiz asıl işte nokta atışı yapacağımız bölüm burası. 2020 ALES 1'den almışız. 2023 ALES 3'e kadar ki sözel soruların çözümleri var. Burada dakikalarını da belirtmişim değerli arkadaşlarım. Aynı şekilde ben her zaman şunu savunuyorum. ALES'e giren bir kişi kesinlikle DGS sorularını çözmeli ya da DGS'ye giren bir kişi ALES sorularını çözmeli. Ben böyle bir ayrım yapmadım. Yani DGS eğitim seti ayrı olsun, ALES eğitim seti ayrı olsun demedim. Burada hem ALES hem DGS sorularını bir bütün olarak ele aldım. O nedenle ben yine 2020'den sonraki DGS 2023'e kadarki DGS sorularını da bu eğitim setinin içerisine bıraktım. Ve en sonunda bir denememiz var. Toplam sürelerini görüyorsunuz. Bu sözel soru çözümlerimiz toplamda ortalama 24 saat sürmektedir. Buradaki soruları ayrıntılı bir şekilde çözdüm. Yani şıkları tek tek inceleyerek çözdüm değerli arkadaşlarım. Bir soruyu çözüp işte A şıkkıysa hemen A şıkkını işaretleyip geçmedik. B şıkkı, C şıkkı ve diğer şıklar neden olmadı? Bunlar üzerinde de yine değerlendirme yaparak soruların çözümünü bitirdik.
Geldik PDF bölümlerine. Yani bunların hepsini bakın gelişigüzel hazırlamamışım. Hepsinin bir bağlantısı var. Yani bir örüntü şeklinde hazırladım. Bakın ne diyor burada? Boşluk doldurma kelime 123 sorumuz var PDF'miz. Ya amacım şu. Bakın şurada sen boşluk doldurma kelime gruplarında konu anlatımını dinledin ya. Gerçekten işin mantığını anlatarak anlattım. Kesinlikle taktik falan yok. Hep işin tekniğine ve mantığına uygun bir şekilde anlattım. Şimdi boşluk doldurma kelime grubundan konu anlatımını dinledim benden. İşin mantığını anlattım 30 dakika boyunca. Hemen geliyorsun bak PDF'ni açıyorsun. Boşluk doldurma kelime 122 soru var. Bunları sen çözüyorsun. Aynı şekilde bakın burada boşluk doldurma cümleye geldim. 40 dakika boyunca konuyu dinledin, işin mantığını, tekniğini anladın. Daha sonra geliyorsun boşluk doldurma cümle 78 soru testimiz var. Hocam bu testler, bu 100 sorular nelerden oluşuyor? Bakın 2006 ALES'ten almışım. 2021 ALES 3'e kadar ki tüm soruları toplamışım. Aynı şekilde 2006 DGS'den almışız. 2022 DGS'ye kadar ki tüm soruları topladım. Yani şöyle söyleyeyim, 2006 ALES'ten 2021 ALES 3'e kadar ki boşluk doldurma kelime gruplarını tek tek ayıkladım. Bir PDF'de topladım. Bunların toplam sayısı 122 soru oluyor. Aynı şekilde 2006 DGS'den 2022 DGS'ye kadar ki sadece boşluk doldurma kelime gruplarını taradım. Tek bir PDF'de topladım ve sizin istifadenize sundum. Bu şekilde bakın örüntü şekilde konuları çalışırsanız ben kazanacağınıza kesinlikle inanıyorum. Hocam bu 2021 ALES 3 var da sonrası yok mu? 2022 ALES 1 var, 2023 ALES 1 var. Var arkadaşlar, onlar da var. Bu PDF'lerin içinde değil. Onları zaten bakın burada gösterdik. Yani ben 2020'den sonrasında ayrı bir konu olarak işledim. PDF'lerin içerisine katmadım ama ben zaten bunların da PDF'sini size göndereceğim. Yani 2022 ALES 3'ün de PDF'si var. Aynı zamanda 2023 ALES 3'ün de PDF'si var. Bunların hepsini sizlere göndereceğim. Şimdi işin mantığını anladınız mı? Sarmal bir şekilde konular işliyoruz. Önce konuyu anlatıyorum. Daha sonra o konuyla ilgili yine çıkmış sorular üzerinden PDF'lerimiz var. Bunları çözüyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bak şuraya bakar mısın? Çok sorular 714 soru var. Yardımcı düşünceler 345, ana düşünce 534 soru. Yani bunları çözüp de kazanamama lüksünüz yok. Bakın bu eğitim setini daha önce alanlar da oldu. YouTube kanalıma girip bakabilirsiniz daha önceki şeylerden. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani bu eğitim setini alıp çözmeniz lazım. Yani soruları sadece dinlerseniz, şurada konu anlatımlarını dinlediniz. 3-5 soru çözerseniz olmaz. Yani hakkıyla bu işi gerçekten yapacaksanız, işte hocam ben soruların tamamını çözmeye razıyım, vaktim de var diyorsanız kesinlikle faydasını görürsünüz. Ama yani sırayla aldım, buradan boşluk doldurma kelimeyi dinledim. Hemen ardından test çözmeden cümleye geçtim. Testi çözmeden kelime gruplarına geçtim. Bir faydasını göremezsin değerli arkadaşlar. Ya da konular tam bitmemiş. 3 tane konu buradan dinliyorsun. Hemen geliyorsun. Aa, ben bir 2020 ALES 1 sorularını da bir bakayım hoca nasıl çözmüş. Yok, böyle bir mantık yok. Bak bu kazanamazsınız. Boşuna para vermeyin, almayın. Eğer sistemli bir şekilde çalışacaksanız, vaktiniz de varsa alın ve bana güvenin. Gerçekten faydasını göreceksiniz.
Şimdi burada bir hatırlatma da yapayım. Şimdi hocam benim vaktim yok. Ben bu kadar soru yetiştiremem. Yani bak toplamda 2700 soru var. Hepsini çözmene gerek yok. Şimdi burada dedik ya 2006 ALES'ten almışım 2021 ALES 3'e kadar. Ya sen bunların hepsini çözme. En azından hiç vaktin yoksa 2018'den itibaren hem ALES hem DGS sorularını çöz. Yani ben 2006'nın ALES'ini almışım oraya koymuşum. 2010'un ALES sorusu var. Sen çözmeyebilirsin vaktin yoksa. En azından 2018 ALES'ten 2023 ALES'e kadar, 2018 DGS'den 2023 DGS'ye kadarki soruları çözersen yine en azından bir faydasını görürsün. Ben buna da varım. Bak bu da çok faydalı bir yöntem. Hepsini çözmek zorunda değilsin. Paragraf eğitim setimiz bu şekilde. Geldik sözel mantık eğitim setimize. Sözel mantık eğitim setimizde bir konu anlatımımız var. Bir de çıkmış soruların çözümleri var. Bakalım şimdi detaylar. Konu anlatımımız nasıl? Şimdi 5 ders tablo oluşturma var. Tam 145 dakika boyunca sadece tablo oluşturmayı anlatmışım. Bütün tablo çeşitlerini anlatmışım. Sıralama tablosu nasıl oluşturulur? 3 bilinmeyenli tablo nasıl oluşturulur? İşte 2 bilinmeyenli tablo nasıl oluşturulur? Bunların tamamını anlatmışım. Tam 5 ders boyunca, 145 dakika boyunca. Daha sonraki 3 dersimizde de Lego oluşturma ve Legoları tabloya yerleştirme var. 102 dakika boyunca anlatmışım. 2 derste karma soru çözümümüz var. Toplam 100 dakika. Yani şurası bizim konu anlatımı bölümü. Bakın değerli arkadaşlar. Bunları YouTube'da telif hakkı dolayısıyla kaldırdığım videolar değerli arkadaşlar. Şimdi eğitim setini alıp da hoca burada kime hitap ediyor? Bazen öyle sorular da gelebiliyor. Ve onlara siz takılmayın. Onlar benim eskiden YouTube'da kaldırdığım gerçekten ama dört dörtlük hazırladığım videolardı. Yani 8 derste öyle bir sloganımız da vardı. 8 derste sözel mantık diye. Oradaki videoları telif hakkı dolayısıyla biz kaldırmak zorunda kalmıştık YouTube'dan. Onları biz burada veriyoruz tekrardan sizlere ama gerçekten güzel konu anlatımları. Çıkmış soruların çözümlerine bakalım. Çıkmış soruların çözümlerinde ne var? 2013 KPSS'den 2023 KPSS'ye kadar, 2016 ALES'ten 2023 son ALES'e kadar, 2016 DGS'den 2023 DGS'ye kadar ki toplam yaklaşık 100 sorunun çözümü var. Hepsi tamamı çıkmış sorulardan oluşuyor ve hepsini ayrıntılı bir şekilde çözmüşüm. Yani şu konuları dinledikten sonra 5 derste tablo nasıl oluşturulur, 3 derste o tablolar, legolar tabloya nasıl yerleştirilir, bunları dinledikten sonra bir de karma sorunu çözümü yaptınız ve bitirdiniz sözel mantığı. Gel şurada da 100 tane de çıkmış soruyu çöz. Ya artık senin kaynağa ihtiyacın yok ki. Ek kaynağa gerek var mı? 100 tane soru çözüyorsun ve hepsi çıkmış sorular üzerinden ve hepsi de benim temellendirdiğim o yapı üzerine kuruyorsun. Yani ben bir tabloyla şu sıralama sorusu diyorsam hepsi için geçerli. Hepsini de tutuyordur değerli arkadaşlarım. O nedenle sözel mantık eğitim setim gerçekten çok güzel oluşturulmuş bir eğitim seti. Gelelim canlı dersimize.
Şimdi canlı dersimizin içeriği son bir hafta yapacağız değerli arkadaşlarım. 15 Nisan pazartesi günü başlıyoruz. 20 Nisan cumartesi bitiriyoruz. Zaten 21 Nisan'da sınavınız var. Peki burada ne var? 50 soruluk denemelerimiz var. Ben özel denemeler hazırladım. Yine çıkmış sorular üzerinden hazırladım ama hocam çıkmış sorular diyorsunuz ama 2020 ALES 1'i zaten yukarıda çözdünüz eğitim setinden. Ne farkı var? Yok. Onlardan değil. Hiç tahmin edemeyeceğiniz hem MSÜ soruları olsun, KPSS ortaöğretim olsun, KPSS lisans olsun, işte 2017 6 DGS soruları olsun, 2013 ALES soruları olsun. Böyle bir karma yapmışım ki değerli arkadaşlarım gerçekten dört dörtlük denemelerimiz var. 50 soruluk sözel bir denememiz var. Bir salı günü ikinci denememiz, çarşamba günü üçüncü denememiz, perşembe günü dördüncü denememiz ve cuma günü beşinci denememiz var değerli arkadaşlarım. Ve son cumartesi günü de yine eğitim setinin içeriğinde var ama olsun, yine beraber şöyle canlı bir şekilde son ALES sorularını da canlı bir şekilde çözeceğiz. Şimdi içeriğine bakalım bu ALES canlı derslerin. Zoom üzerinden işlenecek canlı bir şekilde akşam 20'de başlayacak. Yani saat konusunda yapacak bir şeyim yok çünkü 9'da başlatabilirdim ama daha önceki tecrübelerimde 9'da başladığımız zaman gece 1'lere kadar sürüyordu. Biraz vakit uzuyordu. Yani onun için saat 8'de başlamayı uygun gördük. Daha erken de başlayamıyoruz. Çünkü işte olanlar var, eve geç gelenler var. En ideali saat 8'de başlamak. Süre sınırlamamız bu zamana kadar hiçbir benim canlı dersimde olmadı. Bunda da olmayacak. Yani 3 Zoom dersi yapacağım ve dersi bitireceğim. Öyle bir şey yok. Ders bitene kadar, sorular çözülene kadar, sizin sorularınızı cevaplandırana kadar canlı dersimiz kesinlikle sürüyor. Gece 12 bile geçebilir. Benim için sıkıntı yok. Yani süre sınırlamamız kesinlikle yoktur. Evet, canlı dersimizin içeriği de bu şekilde. Ve geldik ücretlendirme ve kayıta. Ücretlendirmemiz bu şekilde değerli arkadaşlar. İsteyen sadece paragraf eğitim setini alabilir. İsteyen sadece sözel mantık eğitim setini alabilir. İsteyen sadece canlı dersi alabilir. Bu isteyen üçünü beraber alabilir. Üçünü beraber aldığınız zaman tabii fiyatlar da daha da uyguna geliyor değerli arkadaşlar. Peki kaydı nasıl yapacağız? Kaydımız şu numara üzerinden, lütfen WhatsApp üzerinden iletişime geçelim. Çünkü o gün işte her an ulaşamayabilirsiniz. Derste olabiliyorum, bir işim olabiliyor. Ama konuşmak istediğiniz zaman akşamlar müsaitim. Yani kayıt yapıp daha sonra da sorularınız varsa birebir görüşerek de halledebiliriz değerli arkadaşlarım. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Geldik uyarılara. Bakın burası önemli. Ben bunları söylememe rağmen yapmayan arkadaşlarımız var. Mağduriyet oluşmaması adına bakın açık bir şekilde söylüyorum. Eğitim setlerimiz Drive üzerinden gönderilecek. Herhangi bir kargo falan yok. Drive üzerinden sizlere göndereceğim. Siz maillerinizi bana gönderiyorsunuz. Ben maillerinizi Drive'a eklediğim gibi siz Drive'ınızı açtığınız zaman tüm videolara, dokümanlara erişim sağlanıyor. Peki erişim süresi en büyük sıkıntımız. Bakın 21 Nisan pazara kadar erişim süresi.
İyi de hocam ben daha sonra da kullanmak istiyorum. Bak buna da varım. Bak bunu hiçbir yer yapmaz. Yani videoları verir, erişim süresini kapatır, indir butonunu da kapatır. Siz o süre zarfında o videoları izlemek zorundasınızdır. Ama bak bizde öyle bir şey yok. Erişim sıkıntısı yaşamamak ve eğitim setini sınırsız sürede kullanabilmeniz için indir butonu aktif bırakılmıştır. Aldın mı eğitim setini sen? 21 Nisan'a kadar lütfen o videoları, dokümanları indir ki sonra bir mağduriyet yaşanmasın. Hocam ben o kadar videoyu indirmek istemiyorum. Ben o zamana kadar videoların hakkından geleceğim ve ben 2024 ALES 1'de bu ALES işini bitireceğim diyorsan saygı duyuyorum. İndirmek zorunda değilsin. Ama bir sonraki ALES'te de kullanmak istiyorsan, bir sonraki ALES'te de kullanmak istiyorsan lütfen indir ve sınırsız bir şekilde kullan. Evet değerli arkadaşlarım, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle bir tekrardan bakalım hızlıca. Şimdi kampımızın içeriği kaç bölümden oluşuyordu? 3 bölümden. 2 tane eğitim setim var. Birisi paragraf eğitim seti, diğeri sözel mantık eğitim seti. Üçüncüsü de canlı dersimiz. Paragraf eğitim setini bakın tek tek anlattım. Kategorize edilmiş konu anlatımımız var, sözel soru çözümlerimiz var. Onlara binaen örüntü şeklinde oluşturulmuş rastgele olan bir PDF'miz yok. Sözel soru PDF'miz var. Ha şunu da anlatayım değerli arkadaşım, unuttum. Hocam ben çıkmış sorular dışında da soru çözmek istiyorum. Var mı elinizde soru bankası? Var. Çözümlü soru bankası da var değerli arkadaşlar. Ben bunu da gönderiyorum ama pek tavsiye de etmiyorum. Ama ben hocam hepsini çözdüm soruları, bana başka bir kaynak da gerekiyor. Ek bir kaynak da var. Ya almanıza gerek yok. Sen şu eğitim setini aldıktan sonra ne çıkmış sorular için kitap alabilirsin, ne başka ek kaynak alabilirsin. Hepsini gönderiyorum. Zaten çıkmış soruların tamamını gönderiyoruz çözümleriyle beraber. Aynı zamanda çıkmış sorular dışında bir de soru bankası gönderiyoruz. Bunları da yine PDF şeklinde Drive üzerinden gönderiyoruz değerli arkadaşlarım. Konu anlatımlarımız süreleriyle bu kadar. Sözel soru çözümlerimiz bu kadar. Bunlar sözel soru PDF'lerimiz. Şu PDF'lere de bir dikkatinizi şuna yoğunlaştırayım. Buna da dikkat edelim. Şimdi öğrenci bazen eğitim setini alıyor ve diyor ki hocam ben bu PDF'leri çözdüm, işte atıyorum 2010 işte DGS sorusunu çözemedim. Bu soruyu ben göremedim. Bunun çözümü var mı? Yok. Arkadaşım bakın burada 2700 tane soru var. Ben bunların hepsini çözemem zaten. Çözsem hem fiyat olarak çok yüksek meblağlara gelir, alamayabilirsiniz. Hem de bunun için benim vaktim de yok. Bunların hepsini çözmedim. Önemli olan bunların zaten sizin çözebilmeniz. Ben burada gerekli bakın sözel sorularını çözdüm. Önemli olanlar 2020'den sonrakiler bana ait. Hepsini çözdüm. Hem ALES hem DGS. Aynı zamanda konulu anlatımda da yine ben burada konu anlatırken rastgele sorular seçmedim. Buradaki konu anlatımlarının tamamı çıkmış sorular üzerinden oluşuyor. O nedenle ben çoğu açık kapıyı kapattım. Geriye kalanlar da sizlerin değerli arkadaşlarım. Bunların yani hepsini şuradaki PDF'lerin hepsinin çözümleri yok. Sadece PDF olarak gönderiyorum.
Sözel mantık eğitim setimizde söyledik. Konu anlatımı çıkmış soruların çözümleri var. Detayların hepsini burada paylaştım. Hiçbir yani kafanızda şüphe oluşmayacak şekilde her detayı anlattım. Ama yine de aklınıza takılan bir şey varsa şu gönderdiğim numara üzerinden WhatsApp'tan iletişime geçerseniz kayıtlarımızı biz buradan yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Uyarıyı da lütfen dikkate alalım. Özellikle erişim süresi açısından. Evet değerli arkadaşlarım, benim söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah faydalı bir kamp süreci geçiririz. Erken almaya çalışın. Yani son 20 Nisan'da alırsanız bu eğitim setini yetiştiremezsiniz. Sadece canlı derse belki katılabilirsiniz. Bu canlı ders fiyatımız da şu an için geçerli. Yani biz Nisan'da tekrardan bir canlı ders açarsak fiyatlar değişebilir. Onu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Yani bu canlı ders bu kampa ait bir fiyat değerli arkadaşlar. Evet, şöyle paylaşımımızı durduralım. Evet değerli arkadaşlarım, başka videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.